Arkadaşlar merhaba. Mühendisten Pratik Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi şurada profilo bulaşık makinesinde gördüğünüz gibi E15 yazıyor ve musluk yanındaki ışık yanıp yanıp sönüyor. Bunu şu anda yani tuşa da bassanız yanıyor. Kapağı da açsanız yanıyor. Ve makine çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Motor kısmı çalışmaya devam ediyor. Bakın. Sesinden de belli. Şimdi bunda makine kendini korumaya almış arkadaşlar. E15 hatası bu demek. Yapmamız gereken şey, kapağı açacağız. Ben zaten içerisindeki ızgaraları çıkardım. Şu kısımda bulunan pislik var mı yok mu buna bakacağız. Orada bir beyaz kapağımız var pompanın ucunda. Onu çıkarıp ona bakacağız. Eğer hiçbir şey yoksa efendim muslukları kontrol edeceğiz. Arkadan su girişlerini falan. Yine orada da bir şey yoksa tekrar deneyeceğiz. Eğer makine kendini korumaya aldığı için makinamızı bir miktar öne doğru çekeceğiz. Şu ön kısmına, altlarına bir 15-20 santim yükseklik koyup yarım saat, bir saat öylece bekleteceğiz. Muhtemelen altına su kaçmıştır arkadaşlar. O su kaçtığından dolayı orada uyarıcı switch var. O sudan dolayı makine kendini korumaya almıştır. Bir yarım saat, bir saat bekleteceğiz. Su musluklarını gelişini gidişini kontrol ettik. Efendim aşağıdaki pompanın orayı, şurayı, yani şu gösterdiğim kısmı kontrol ettik. Makine çalışmaya devam ediyor. Ne yapacağız? Buraları kontrol ederken arkadaşlar fişten çekin. Makine dursun. Bu çok önemli arkadaşlar. Önüne dediğim gibi makinenin önünü kaldırıp bir 15-20 santim veya 10 santim bir yükseklik koyun. Yarım saat, bir saat beklesin. Tekrar çalıştırın. Eğer hatayı keser, yani içerisindeki su bir fincan bile olsa akarsa, hatayı keserse devam. Hatayı kesmezse, her şeyi yapmamıza rağmen hataya devam ediyorsa o zaman usta çağıracağız. Göstereceğiz servis arkadaşlar. Evet. Bunu da böyle sizler için bir video çekerek göstermek istedim. Şu iç kısmında beyaz parça var şurada, baktığınız zaman şurada. Onun orada dili var. Dilinden tutup çektiğinizde çıkıyor. Pompa ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ya bir şey kırılmıştır, ya bir zeytin çekirdeği falan kaçmıştır. Veya bir kabuk falan. Onu temizleyeceksiniz. Temizlediğiniz halde olmuyorsa dediğim gibi yani temizleyeceksiniz. İçindeki suyu atmak için de şu ön ayaklarının altına bir 10 santim yükseklik koyacaksınız. Arkaya doğru meyilli duracak makine. Yarım saat, bir saat veya 2 saat eğer boşsa durum müsaitse yani Suya atarsa çalışır. Eğer yine çalışmıyorsa arkadaki musluğu falan gideri geliri kontrol ettiğimiz halde, yani su gelişini ve su çıkışını yine aynı hata yapıyorsa arkadaşlar, o zaman bir servise müracaat edeceğiz. Bunu da böyle sizler için bir video ile belirtmek istedim. E15 devam ediyor. Motor çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Evet, başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.